T R T birin Köprü Film tarafından çekilen dizisi Gönül Dağı cumartesi akşamları reytinglerine damga vurmaya devam ediyor. Berk Atan ve Gülsim Ali İlhan'ın başrolleri paylaştığı Gönül Dağı elli sekiz bölümde iki yeni oyuncu dahil oluyor. Mustafa Şen ve Dilek Deniz Delen Rekortmen projenin ekibine katılıyor. İkili projede Selami'nin Eser Eyüboğlu abisi İlhami ve ablası Melahat rollerine hayat verecek.